Ya eyyühellezine amenu. Var mı?
Amin.
Ha, yine açma.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah ve sahana ve cealna minel muslimin. Allahümme afir verham ve ihfaz sahibe tami vel ahiline ve limen sahafi ve licim ve li cemil mu'minine vel mu'mina. Allahümme nevvir kulubena bi envari muhabbetike ve zikrike ya zel celali vel ikram. Allahümme ahyina hayaten tayyibeten bis sıhhati ve selameti vel afiye fid dini ve dünya vel ahire inneke ala kulli şeyin kadir. Allahümme inna nes'eluke tamamen nimeti ve devamel afiye ve husnel hatime. Bizi yediren, içiren ve Müslümanlardan kılan Allah'a hamdolsun. Allah'ım yemek sahibini, yiyenleri, sofrayı emek geçenleri, bütün mümin erkek ve kadınları mağfiret et ve onlara rahmet eyle. Allah'ım kalplerimizi muhabbetinin ve zikrinin nurlarıyla nurlandır. Ey celal ve ikram sahibi Allah'ım. Allah'ım din hususunda dünyada ve ahirette sıhhat, selamet ve afiyet üzere güzel bir hayat yaşamayı lütfeyle. Şüphesiz sen her şeye kadirsin. Allah'ım senden nimetinin tamamını İslam üzere ölüp cennette girmeyi, afiyetini, devamını ve hüsnü hatime ile güzel bir hal üzere vefat etmeyi isteriz. Allah'ım Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve Fatiha-i Şerife hürmetine nimetlerini artır, noksanlaştırma. Allahümme zid ve la tenkus bi hürmeti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ahmet abinin ruhu için ve ölmüşlerin ruhu için Allah rızası için El Fatiha.